Xeyir. Bu gün mən sizlərlə YouTuberları tanıyacağıq. Birinci YouTuber Ali və Uras. İkinci YouTuber T.H. Murat. Oyunun Rotası, Türk Pro, Uras Bilir, Malik Bedov, Tuğay Tugay, Enes Batur, Furkan Akın, Mendebur Lemur, Musa ve Musa Bilir, Siyasmır, Deli Mine, Kuzey Yılkın, Emre Özdemir, Okun İşay, Tuncay Gök, Baba Kız, Selman Ek, T.H. Rehan ATV, Nermin, LTV, Aydın Sani, Melek Elif, Rame, İnvetkor, İmdat TV, Rafael, Nolio'ya, Coca-Cola, DS, Rani, Beyin Doktor, Net Müzik, Rustain, Oğuz TV, Film, Pas TV, Seya, 200 Go, Yusuf ile Sorun Değil, Küçük Bey, Bas Müzik, Oyunlar, Osum 2, BTS, Bıydıy, Kerem Kulak ve Net. Hoşçakalın. Görüşürüz.